Kızım biz bu kabağı ne şal ederik biliyor musun sen? Soyarık. Ondan sonra şey derik, iyice güzelce doğrarık, şekerlerik. Bir gün durur. Sabahına pişiririk. Ondan sonra afiyetle eşine dostuna yerik.
Tatlı mı oluyor?
Tatlısı oluyor.
Başka ne oluyor?
Tatlısı oluyor. Bir de sütlüsünü yaparık.
Nasıl yapıyorsun?
Sütlüsünü de doğrarık. Onu iyice ezerik. Pişer, ezerik. Süt koruk, iyice tıkır tıkır hafif yollu kaynatırık. Onu da öyle yerik. Bu kabağın iki çeşit yemeğini yaparık biz. Heh, ya. Siz de yer misiniz?
Biz de yeriz.
İyice afiyet olsun, bal şeker olsun.
Hangisini vereceksin bize?
E?
Kabağın hangisini vereceksin bize?
Hangisini beğenirsen onu veririm.
Tamam hadi bir tane göster bakayım.
Dur bir.
Karpuz mu onlar? Onlar ne?
Karpuz da var, karpuz da var.
Bakayım bir karpuzu da göster.
Tut kız, tut şunu.
O karpuz mu?
Dur. Şey şunu, onu bırak da şunu tut hala.
Bakayım karpuza ver bakayım.
Dur, dur, dur.
Bir karpuz.
Evet bu da karpuz.
Bir karpuzlar da var abi.
Oo, onu bana mı veriyorsun?
Bunu sana veriyorum. Ben bunu senin için getirdim oradan. Eziyet çekerek bu durağın içinde. He? Tut.
Teşekkür ediyorum hala.
Ayağına tiken batarak.
Teşekkür ediyorum.
Tabii. Tabii. Onu koy yere, şunları al. Yok yok bitmedi. Dur şunları vereyim hep. Al. Al.
Şimdi ben bunu götürsem tatlı yapabilir miyim?
Yapmaz olur mu? Yapın.
Hemen oluyor mu?
Hemen olur, hemen olur. Ne zaman koyunun çekerse o zaman olur. Koyunun çektiğini bilir. Soğan istersen soğan da vereyim.
Hani var mı soğan?
Aa, dolu.
Tamam soğan da ver.
Soğan da vereyim. Dur, al. Öyle mi? Kardeşime kurban leyse, kardeşime kurban leyse.
Ay.
Dur, soğan vermiyor. Kızıma vereceğim, sana vermiyorum. Şöyle tut. Aa, bu soğan da veriyorum sana.
Torbayla mı veriyorsun hala?
Torbayla veriyorum, istersen iki torba al. Soğanın şeyi ne?
Teşekkür ediyoruz hala.
He?
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Ha?
Soracağız. Evet sevgili izleyicilerimiz, köy tanıtımlarımız devam ediyor. Yine Yozgat ilimiz Saraykent ilçemizin bugün Çiçekli köyündeyiz. Yine Çiçekli Köyü muhtarımız yanımızda. Muhtarım, öncelikle kendini bir anlat, tanıt.
Öncelikle hoş geldiniz köyümüze. İsmim Raif Dursun. Çiçekli Köyü'nün yeni seçilen 31 Mart tarihi itibariyle seçilen yeni muhtarıyım. Allah nasip ederse köyümüz adına, halkımız adına inşallah Rabbimin izniyle Yetkililerimizin yardımıyla inşallah yararlı olmaya, faydalı olmaya, köyümüze, halkımıza layık olmaya çalışacağım.
Evet. Peki muhtarım, var mı köyün şu an bir sıkıntısı var mı? Hizmet eksikliği var mı?
Tabii ki
Gerçi yarın bunları dile getireceğiz. Yapmış olduğun hizmetleri, yapacağın hizmetleri dile getireceğiz. Yarın çekim yapacağız. Yarın kaç gibi müsait olursun? Kaçta yapalım?
yarın saat 13.30 itibarıyla Allah izin verirse
Tamam, 13.30'da o zaman Çiçekli Köyü'nün tanıtımını çekeceğiz.
tanıtımını yaparız. O zaman daha detaylı, daha geniş konuşuruz. Tabii ki her köyün olduğu gibi, bütün Türkiye'nin olduğu gibi bizim de hizmette ihtiyacımız var. Yapılacak şeylerimiz var, yaptığımız şeylerimiz var. Onları Allah izin verirse yarın paylaşırız.
Evet. Var mı izleyicilerimize, gurbetçilerimize söylemek istediğin muhtarım?
İzleyicilerimize, gurbetçilerimize desteklerini verdiler, seçtiler. Yurt dışından olsun, yurt içinden olsun, köyümüzün içinden olsun teveccüh gösterdiler, güvendiler, yapabilir. Biz bunu seçersek daha iyi şeyler yapabilir, daha iyi çalışır diye teveccüh gösterdi. Bizleri seçtiler. Allah razı olsun. İnşallah onları utandırmam, onlara layık olmaya çalışırım. Hizmet için layık olmaya çalışırım. İyi şeyler yapmaya çalışırım. Allah izin verirse yaşadıkça görecekler, hizmet ettikçe görecekler. İnşallah vatandaşın, Çiçekli'nin takdirini kazanırım.
Muhtarım, Çiçekli Köyü'nden bayağı bir izleyiciden talep geldi. Özellikle Çiçekli'nin çekilmesini, tanıtılmasını istiyorlar. Gurbetçi çok mu burada?
Köyümüzde gurbetçi çok. Yurt dışında, yurt içinde gurbetçimiz çok. Tabii ki herkes köyünü görmek ister. Yapılan hizmeti görmek ister. Eleştirmek ister. Eleştiriye de açığım.
Evet.
Eleştirmek de ister. Ha, övmek ister. Onların hepsini açayım ama dozunda, yani eleştirinin de tabii ki bir dozu var. Dozunda olsun, beni eleştirsin. Şu yapılsaydı daha iyi olurdu. Şu hizmet daha yerindeydi desinler. Ben bu eleştirilerin hepsini açayım.
Evet. Yarın saat 13.30'da görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.
İyi günler.
Adamın dibi. Adamın dibi. Koca yürekli adam.